Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni konseptime hoş geldiniz. Videoların bazıları bu konseptte olacak. Bunun temel nedeni ani hava olaylarını ya da sel riski gibi durumları size iletmem için çok kısa bir süre lazım. Bu kısa sürede maalesef gerekli görsel bileşenleri hazırlamakta çok güçlük çekiyorum. Çok uzun sürüyor. Hazırladıktan sonra zaten uyarı verdiğim hava olayı çoktan gerçekleşmiş oluyor. O nedenle kanala günlük videoları bu şekilde yüklemeye devam edeceğim. Yani bu şekilde yüklemeye başlayacağım diyeyim. Diğer türlü videolarda örneğin kış tahmini gibi ya da daha detaylı videolar bu şekilde olmayacak. Elbette görsel açıdan daha zengin videolarla karşılaşacaksınız. Ama dediğim gibi artık her gün bu formatta videolar göreceksiniz. Aynı zamanda her akşam saat 8 ile 10 arasında canlı yayınımız var. Mutlaka onlara katılın. Tüm hava raporlarını sizlere en detaylı şekilde sunmaya çalışıyorum. Aynı zamanda kanalımıza da abone olursanız çok sevinirim efendim. Evet, şimdi birkaç sel uyarım var ve şu an saat gece 2.30 itibariyle Orta Karadeniz'de sel riski ortaya çıktı. Bunu anlık olarak değerlendirip hava raporunu 3 saat aralıklarla en detaylı şekilde sunacağım. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şu an radardan başlayalım. Dediğim gibi Orta Karadeniz'de çok ciddi sel riski var bu saatlerde, hatta Terme'de Terme çayı taşmak üzere. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün radarında görüyorsunuz Ordu ve Samsun arasında kütleler var. Yeşil ve sarı skalada bu çok ciddi bir yağışa yol açıyor an itibariyle. Hatta şuradan Samsun'da daha detaylı bakınca bakın kütlenin özellikle Amasya'ya doğru bir hat çizdiğini ve Ordu'da da etkili olduğunu görüyoruz. Bu çok riskli bir hava olayıdır. An itibariyle saat 2.30, umarım sabaha karşı sel olmaz. Bu videoyu da ayın 6'sında çekiyorum. Şöyle hareketli görüntüye baktığımızda yağışın resmen Ordu Perşembe civarına yapıştığını görüyoruz. Keza yine Samsun Terme civarında da yağış adeta hapsolmuş. Buradan umarım sel olmaz. Sabaha karşı sel haberiyle uyanmaz bu şehirler. Şimdi sıcaklık tahminine geçelim. Bu harita şu an Orta Karadeniz'de hafif derecede soğukların vuku bulduğunu söylüyor. Bakın burada Türkiye var. Genel olarak diğer bölgelerimizde de mevsim normallerinin altı sıcaklıklar öne çıkıyor bugün için. Bu soğuma yarın ve çarşamba gününe doğru Doğu Karadeniz'e doğru yayılacak ve Orta ve Doğu Karadeniz'de sıcaklıklar 15 derece bandına düşebilir. Burada detaylı olarak baktığınızda bakın Marmara, Ege ve Akdeniz'de de ciddi oranda sıcaklıklar yok. Sadece Güneydoğu Anadolu'da kırmızılıklar var. Onun dışındaki özellikle Karadeniz bölgesinde kıyı kesimlerinde sıcaklıklar yaz değerlerinde değil. Bunu görüyoruz. Bu haritada 7 Haziran'a ait, yani soğuma devam edecek yarın da dahil olmak üzere. Şöyle ayın 8'ine geçtiğimizde bir sıcak hava atağı var, Basra'dan geliyor. Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu ve Karadeniz'in tümünde, yine İç Anadolu'nun tümünde sıcaklıklar 25-30 dereceye çıkabilir.
Marmara ve Ege bölgesinde sıcaklıklar yine 20 derece hatta 15 derece bandına düşmesi bekleniyor ayın 8'inde. Yani bu sıcak hava atağı Basra'dan geldiği için doğu bölgelerimiz daha fazla etkilenecektir. Şöyle ayın 9 ve 10'una doğru geldiğimizde yeni bir soğuk ve yağışlı hava dalgası batı bölgelerden ülkemize giriş yapıyor 10 Haziran'da ve doğuya doğru yayılıyor. Hatta 13-14 Haziran'a doğru 2500 rakım üstü yerleşkelere kar yapacak sıcaklık değerleri yolda demiş Global Forecast System. Ama yine de sürece daha 10 gün kaldığı için detaylı olarak size bilgi vermeyeceğim. Vade yakınlaştıkça konuşuruz. Şöyle bir animasyonlu şekilde ilerletiyorum. Bakın ayın 6'sı, 7'si oldu, 8'i, 9'u ve 10'unda batı bölgelerden soğuk hava dalgası giriş yapıyor. 11'i, 12'sinde Karadeniz bölgesini esir alarak tüm bölgelerimizde Güneydoğu Anadolu hariç sıcaklıkların düşmesiyle sonuçlanacak. Evet arkadaşlar, sıcaklıkların durumu böyleydi. Genel olarak ülkemiz 15-20 derece bandında seyreden sıcaklıklar ayın 8'i itibariyle Basra'dan gelen sıcak hava atağının etkisine girerek Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, İç Anadolu ve Karadeniz'in tümünde sıcaklıklar 30 dereceye kadar çıkabilir. Ardından ayın 10'una doğru, yani 10 Haziran'a doğru tekrardan soğuk hava dalgasıyla beraber, yani yaz mevsimi için söylüyorum bunu. Kış mevsimine benzer soğuk hava dalgası değil tabii ki. Sıcaklıklar Marmara başta olmak üzere tüm Karadeniz kıyılarında, İç Anadolu'da, Ege'de, Akdeniz'de 15 derece bandına düşecek. İç bölgelerde özellikle gece ayazı 3-4 dereceye kadar sıcaklıkların ölçülmesiyle sonuçlanabilir. 10 Haziran'la 14 Haziran arası. Ekin yapanlar dikkat etsin. Şimdi yağış tahminlerimize geçelim. Yağış tahminlerimize geçince bu harita gece 3'e ait, yani şimdiye ait. Aslında çok ciddi bir tutarlılık var, görüyorsunuz haritada. Ordu Fatsa civarında yağışların devam edeceğini söylemiş. Yani genel olarak yağmur Samsun'la Ordu arasında hissedilecek. Sabah 6'ya geçtiğimizde bu yağış şiddetini iyiden iyiye arttıracak. Hem sıcaklık iç kesimlerde, Ordu ve Giresun iç kesimlerinde 12 dereceye düşüyor, hem de yağış artıyor. Umarım Fatsa, Perşembe ve Samsun'un Terme ilçelerinde sel olmaz. Çünkü yağış çok ciddi. Hemen uyarımı yapıyorum. Sadece tek dileğim 6 Haziran öğle saatlerine doğru bu ilçelerimizde sel haberinin gelmemesi. Sabah 9'a geçtiğimizde yine Ordu Fatsa arasında yağış devam edecek. Tokat Niksar'da da yağmur şiddetini arttıracak. Öğle saatlerine doğru yağış etkisini kaybediyor. İşte dediğim gibi yağışın asıl etkisinin çıktığı zaman dilimi öğle saatlerine doğru sabah yağan yağmur dereyi taşırabilir. Öğle saatlerine doğru taşkın olayları yaşanabilir. Allah'tan bu saatlerde yağmur kesiyor da durumun daha ciddi olmasını engelliyor. Gümüşhane, Kelkit, Erzincan'ın bir kısmında, Rize'nin iç kesimlerinde ve yine Trabzon'un genelinde yağmur geçişleri olacaktır öğle saatlerine doğru. Özellikle öğleden sonra saat 3'te Gümüşhane ve Bayburt'ta şiddetli yağmur riski var. 42. yağışları etkili olacak. Elazığ, Sivas'tan Gümüşhane'ye, oradan da Ardahan'a kadar ki düz hatta ya da çapraz hatta diyeyim, yağmur geçişleri çok şiddetli. Gümüşhane ve Bayburt'a ayrı parantez açıp buradan dolu uyarısını yapıyorum. Yine Rize'nin iç kesimlerinde dolu riski var arkadaşlar. Lütfen dikkat edelim. Diğer bölgelerde Tunceli'de ve Adana'nın Pozantı ilçesinde yağış geçişleri olacak. Yarın saat öğleden sonra 3'te. Yani aslında bugün oluyor. Salı günü saat 3'te diyelim. Akşam saatlerine geçtiğimizde Ardahan, Artvin ve Erzurum'un Oltu ilçesinde, keza İspir ilçesinde de yağış devam edecek. Rize'nin doğu bölgelerinde iç kesimlerinde yağmur etkili olacak arkadaşlar. Gümüşhane'nin genelinde, keza yine Sivas'ın Kangal ilçesinde ve Pınarbaşı ilçelerinde de yağmur olacaktır. Yağış Artvin ve Ardahan'da çok şiddetli olabilir. Burada su baskınlarına karşı da uyarımızı yapalım. Sıcaklıklar çok düşecek. Akşama doğru Rize'nin yükseklerinde 2500 ve 3000 rakım civarlarında kar yağışı olabilir. Yaylacılara duyurulur. 6 Haziran'da kar yağışı olmaz demeyin. Oluyormuş. Akşam saat 9'a geçtiğimizde yağış çekiliyor. Diğer bölgeleri söylemiyorum çünkü akşam 9'a kadar bu şehirlerimizde Antalya'nın iç kesimler hariç yağış beklenmiyor. O nedenle haritayı bu tarafa kaydırmadım. Akşam 9 itibariyle tüm bölgelerimizden yağış çekiliyor ve güneşli bir havaya merhaba diyoruz. Zaten ayın 7'sine baktığımızda yağışlar sadece Doğu Anadolu'da Kars civarında kümelenmiş. Bakın akşam saatlerine doğru çarşamba günü Kars ve Kağızman'da etkili yağmur var. Onun dışında diğer bölgelerde sadece Bolu dışında yağış yok arkadaşlar. Sıcaklıklarımız iç kesimlerde, özellikle batı bölgelerde iç kesimler için söylüyorum, 15-20 derece bandına düşebilir. Ayın 8 ve 9'una geldiğimizde zaten sıcak hava etkisini arttırarak yağışların bir hayli azalmasıyla sonuçlanacak. Buradan uyarılarımızı tekrarlayalım. Bu gece maalesef Samsun ve Ordu'da çok yüksek ihtimalle sel olasılığı var. Umarım sel olmaz. Akşam saatlerine doğru da Gümüşhane, Bayburt ve Rize'nin iç kesimlerinde şiddetli sağanak ve dolu riski vardır. Dikkat edelim. Ayın 7'si ve 8'inde yani Perşembe, Çarşamba, Perşembe ve Cuma günleri de yağış bölgeyi terk edecek. Doğu Anadolu'da 7 Haziran'da bir yağış geçişi var. Az önce zaten haritamızda gördük. Kars'ta. 8 Haziran'dan itibaren doğu bölgelerde sıcaklık 2 günlüğüne artacak. 11 Haziran'dan sonra batı bölgelerde dahil olmak üzere yağış tekrar geliyor. Evet, bugünlük hava raporumuz bu şekildeydi. Her gün bu şekilde video çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Sonra görüşmek dileğiyle.